Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Çatalca'dayım. Cuma günü geldik. Arkadaşım babasının bir yeri var burada. Kendi yapmış olduğu. Oraya geldik. Burada size günlük vlog çekmek istiyorum. Umarım severek izlersiniz. Şimdi etrafı göstereceğim size. Şimdi burayı tanıtayım size biraz. Burası böyle kocaman yeşil bir bahçe önü. Evde böyle iki katlı. Burası da var burası. <laughs> İşte bir şeyler ekiyorlar falan burada. Kocaman bir yer. Bu tarafta da burada da tavuklar var. Onların kümesi var. Kaçtılar. Bu şekilde burası. İkinci kata da çıkalım. Oradan da buranın manzarasını göstermiş olalım.
İkinci günden herkese merhaba. <laughs> Çok güzel kar yağdı buraya yalnız. Bir dünkü şeye bakın. Havaya, bir buraya yani. Çok yağıyor. Gel. Gitmeden gidelim. Yalnız bakar mısın? Nereden gideceğiz?
Buradan.
Şimdi size yolu göstereceğim. Nasıl kapalı olduğunu. Yarın nasıl gideceğiz hiçbir fikrimiz yok. Baksana şuraya ya. Çok fena. Açılıyor mu öyle?
Açılıyor.
Bakar mısın? Buradan bu arabalar nasıl çıkıyor buradan ki?
Buradan.
İnanamıyorum.
Allah'tan birkaç araba geçmiş de.
Çok fena. Ki buralar da zaten kayıyor. Burası.
Yollar böyleyken yarın nasıl gideceğiz hiçbir fikrim yok gerçekten. Oh, üşüdüm. Galiba yani böyle olursa ki geceye kadar, yani yarın öğlene kadar bu şekilde durmadan yağacak. O yüzden çok sıkıntı. Bilmiyorum nasıl gideceğiz. Öyle. Şimdi Mila uyanmasını bekliyorum. Uyanınca onu da çıkartacağım bir 2-3 dakika sadece görmesi için. Ondan sonra kardan adam yapmayı düşünüyoruz. Yapabilirsek. Onu da yaparsak size zaten göstereceğim. Öyle.
Kıra.
Kıra.
Kara mesela Mila, Hüseyin, Elif yazarak da mesela çekip de koyabilirsin.
Çok soğuk. Öyle işte. Çok yağıyor. Ne zaman başladı? Dün gece 9'da mı 10'da falan başladı. Hala hiç durmadan yağıyor. Öyle. Bir dışarı çıkıyoruz, kara bakıyoruz, bir içeri giriyoruz. Soba var evde. Sobanın başında oturuyoruz. Öyle. Kardan adam yapmak istiyoruz ama çok soğuk ya. Bir de çok rüzgar var. O şekilde böyle tipi gibi yağıyor. Bilmiyorum. Ama yaparız herhalde. Mila uyansın, onu bir çıkartalım. Ellerim dondu. En son kaç senesinde? 2017'de falan galiba böyle yağdı ya. Hiç görmedim böyle. Oo. Poz ver. Nasıl ineceğiz şimdi? Şimdi merdivenlerden düşmeden iniyoruz. Ama ben kesin düşerim. Çünkü <laughs> düşmediğim bir yer yoktur genelde.
Tutunma tutunma gel.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bunlar buz ya, kayıyor elim buradan.
Karlara bas, ona hiç tutunma, daha dengesiz olur. Yani o ayak izlerine bas, kaymazsın.
Düşmedim.
Heh, öyle bas.
Of. Oğlum. Bana deyip sen düşüyor musun? <laughs>
Şöyle sert vurursan. Gel.
Ay. Oldu. Of. Ben gidiyorum. Sonra bir yerlerde görüşürüz.
Of, çok güzel olmuş ya. Aşkım.
Hala kar yağıyor yalnız. Dün akşam saat 10'dan beri, şu an saat 8 falan. Hala hiç durmadan yağıyor burada. Bu arada kardan adamı yaptık. Yani ben çok yapamadım. Çok soğuktu ama arada geldim baktım. Bugünlük videom bu kadardı. 2 gün boyunca size neler yaptık hep çekmeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.